Türk pop müziğinin yeni nesil yıldızı İrem Derici, Çorum'daki ilk konserini 17 Aralık'ta AHL Park AVM'de verecek. Çorum'da kısa bir süre önce açılışı gerçekleştirilen AHL Park'ta yeni yıl kutlamaları 17 Aralık'ta İrem Derici konseriyle başlıyor. Etkinlikler kapsamında sahne alacak pop müziği sanatçısı İrem Derici konser verecek. Çorum'da ilk kez hayranlarıyla buluşacak olan sanatçı yeni albümünden şarkılar seslendirecek. 17 Aralık Cumartesi günü AHL Park AVM'de gerçekleştirilecek olan konser saat 17'de başlayacak.
Aşk kalbime düştü gün gel. Gel, gel, gel. Yaşamak, yaşamaktır. O gündür ben gün gel. Oh, mahvetti can. Kimler dost, kimler düşman. Sen gel benimle yaşlan. Ah, yaşlığımda yatağımda çiçekler. Gel sen aşkımla beslen. İlle de aşk, ille ille ille. Yani lay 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 lay. Hani lay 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 lay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani lay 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 lay. Hani lay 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 lay. İlle de aşk, ille ille ille. Yani ille de aşk, ille ille ille. Yani lay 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 lay. Hadi lay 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 lay. Yine kıyamadım. Şunun başına bir daha verin iki oynayalım Allah aşkına ya. Dayanamıyorum arkadaşlar. Kalbimin ince sazı, bu tane senden razı gel. Boynunda çam kokusu, dudakta gül kokusu gel.
Oh, Ahmet Can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan. Ah, yastığımda yatağımda çiçekler, gel sen aşkımla beslen. Hep beraber dillerde aşk. Dillerde aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hadi nay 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 nay.